Türkiye'de engellilerle ilgili birçok kısa film çekildi ama böylesi ilk kez gerçekleşti. İzmir'de çekilen kısa filmde kamerayı işitme engelliler, ses kaydını ise görme engelliler yaptı. Çekimler sırasında iki tarafta birbirlerini daha iyi anlamaya başladı.
Gün ilkindi, akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Duyamayanlar kameranın başına geçti. Göremeyenler sesleri kaydetti. Birbirlerine göz kulak olup Türkiye'nin ilk engelsiz filmini çektiler.
Yani nasıl anlatılır bilmiyorum. Çünkü sen onu anlıyorsun, onlar da seni anlıyor. Böyle bir şey.
Dördü görme, dördü işitme engelli genç Türkiye'de bir ilke imza attı. Hatta belki de imkansızı başardı. Asla iletişim kuramayacakları düşünülen taraflar bir araya gelerek İzmir'de kısa film çekti. Çekimler sırasında hem onlar hem de hocaları bir gerçeğin farkına vardı.
Birbirlerine acıma hissi duyuyorlarmış birbirleriyle çalışıncaya kadar. Çünkü böyle bir projede hiç yer almadıkları için işte görme engelliler, işitme engellilere zavallı, yazık filan diyorlarmış. İşitme engelliler de tam tersini söylüyorlarmış.
Proje özel bir üniversiteyle İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hayata geçirildi. Proje kapsamında görme engellilere sesleri nasıl kaydedeceği, işitme engellilere ise kamera eğitimi verildi. Çekimlerde öğretmenlerinin hikayesini anlatan engelli gençler ortaya dört adet kısa film çıkardı.
E, çıkacak filmin niteliği önemli değildi benim için. Sadece o süreç içinde birbirleri arasında kurdukları bağın nasıl olduğunu görmek istedim ve
Bir buçuk ayda tamamlanan çekimlerden sonra iki tarafta bir imkansızı başardıklarının farkına vardı.
Birkaç ay önce falan böyle işitme engellilerle proje yapacaksın deselerdi inanmazdım yani. Yani ben şey görme engelliyim, onlar işitme engelli. Nasıl bir diyalog kuracağız, nasıl yapacağız? Daha doğrusu aklıma gelmezdi bu yani.
Bence hani hiçbir şeyin imkansız olmadığını anladım ben. Hani ne bileyim ya herkes her şey dilde bitmiyor aslında. Dikkat düşününce daha büyük hani daha bir iyi düşününce her şeyin olabileceğini anladım ben.
Engellilerin filmleri Türkiye'de ve Japonya'da gerçekleştirilecek sempozyumlarda sunulacak.